Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Arkadaşlar motorumuz A D V üç yüz elli Honda. Yedek anahtar yaptık. Müşterimiz motoru yeni almış ama cebinden seyahat halinde anahtarı düşürmüş. Ee, bize geldi. Biz bir tane yeni anahtar yaptık. Kaybettiği anahtarı da motorun sisteminden silip güvenliğini sağladık. Şimdi bakın bu yapmış olduğumuz anahtar, bastığımızda gördüğünüz gibi sinyaller yanıyor. Bu da kendi anahtarı. Zaten test etmeye gerek yok. İkisi de çalıştırıyor. Ortalama on dakika içinde anahtarlarınızı hazırlayıp verebiliyoruz. İş yerimiz İstanbul Bahçeli Evler'de. Motorunuzla geldiğinizde on dakikada yeni anahtarınız hazır. Aynı zamanda şehir dışında olan müşterilerimize de, e, uzaktan yardımcı olabiliyoruz. Onlar da bizleri arayıp bilgi alabilirler. Detaylı bilgi veriyoruz. E, bu ana, motosikletin bütün anahtarları kaybolmuş olsa da sıfırdan anahtarını yapabiliyoruz. Hiç anahtar yokken de yapabiliyoruz ama tabii maliyet çok yükseliyor bu durumda. Tavsiyem size, anahtarınızı kaybettiğinizde yedek anahtarınız yoksa hemen bir tane yenisini yaptırın. Herkese iyi günler.